Evet. Geldik tekrar. Instagram'ı da açalım. Haydi bakalım. Canlı. Evet, selamlar. Gene ben. Havlamaları da duyuyorsunuz arka taraftan. Bir taraftan da biz çalışıyoruz. Bugün hareketli köpeklerde içgüdü drive ile, daha doğrusu içgüdülerle ilgili inşayı anlatmaya çalışacağım. Bari de biraz keyfiniz yerinize gelsin. Herkes kapalı mekanda. Bugün ne anlatacağım? Yavru köpeklerimle, daha genç ve yavru köpekler inşası nasıl vardır? Ne istiyorum? Arka tarafta böyle bizim çalışmalarımızı da görüyorsunuz. Bakın valizlerimiz var. Bu köpeklerin eğitim almış olanlarını orada dedektör olarak yetiştiriyoruz. Şimdi ufak ufak başlayacağız. Kameraları arkadaşlara teslim edeceğim. Oradan da devam edeceğiz. Hem bir taraftan YouTube, bir taraftan da Instagram, iki kamerayla çalışıyorum şu anda. Instagram kamerası biraz uzakta olacak. YouTube kamerası daha yakında olacak ki daha sonra kayıtları arkadaşlar seyredebilsin, tekrar tekrar dinleyebilsin diye böyle bir uygulama yapıyorum. Daha sonra Instagram başına oturup sorduğunuz sorulara cevap vermeye çalışacağım. Düzelsin arkadaşlar. Herkese YouTube'a hani kendimizi buraya attık, bunu aldık diyemeyiz ama en azından sizler gibi daracık evlere hapis değiliz. O yüzden ben de elimden geldiği kadar hem sizleri rahatlatmayı, aslında ben de rehabilite oluyorum açık söyleyeyim yani. Sadece <laughs> şey değil, keyif anlamında değil. Videonun kaydı Instagram'dan soranlara geliyor. Videonun kaydını YouTube kanalımıza attım. Herhalde birisi alt aşağıya YouTube kanalının şeyini yazar. Detaylı yazar. Şimdi kamera... Evet. YouTube kamerası sende kardeşim, tamam mı?
Tamam hocam.
Şimdi bunu da bir değiştireyim. Evet. Evet, bu da sende.
Şu herhalde sağlam oldu değil mi?
Tamam. Gayet güzel. Şimdi öncelikle köpeklerimle nasıl oynadığımı kameraman arkadaşlar biraz göstereceğim size. Bir topum var, ipli top. Yakındır abi, yakındır, önemli değil. Yani sesim çıksın. İpli topum var. Bazı ısırma, işte ısırma yastığı var, ısırma sucuğu var. Biraz daha ileri düzey bir ısırma sucuğu var. Ondan sonra biraz bir tane şeyimiz var. Böyle bu da ısırma sucuğu diyoruz ama çok yumuşak gördüğünüz gibi bakın. Hem de gözle ver bana. Bir tane ufaklığım var görüyorsunuz. Bunun adı Chucky. Bu 5 aylık, 4,5-5 aylık bir köpeğimiz. Dediğim gibi bu tip köpeklerde önce sosyallik bizim için çok önemli. Köpeği mümkün olduğunca sosyal yapmaya çalışıyoruz. Ondan sonra da bu içgüdü drive'ladığım çalışmalarda ısırma beziyle başlıyorum. Köpeğin ısırma bezini son derece istekli bir şekilde ısırması lazım. Gözde direkt getir bezi yavrum, direkt getir. Bu arada biz de gördüğünüz işte deniz aramalarını yapıyoruz. Biraz daha uzakta belki arkadaşlar gösterir. Uzakta gördüğünüz araba aramalarını yapıyoruz. Bir de orada bir çatısını gördüğünüz evimizde de şeylerimiz var. Oda aramalarını yapıyoruz. Her gün köpeklerimizi böyle çalıştırıyoruz. Kusura bakmayın, bir taraftan eğitim, bir taraftan bunları organize etmek biraz zor oluyor da Gözde koştura koştura geliyor. Ben sürekli köpeği şeyi yavruyken zaten dikkat ederseniz bu tip ırklar, bu Belçika kurdu biraz sık. Şimdi ısırdığında ben bezi sallarken kovaladığımda bir avlanma içgüdüsü oluyor. Isırıp sert bir şekilde tuttuğumda av içgüdüsü oluyor. Ve kafasını böyle silkelediğimde de mücadele içgüdüsü oluyor. Sürekli olarak köpeğimin kazanmasını sağlıyorum. Kazandı. Ve seviyorum. Ama köpeğin bunu gevelemesini istemiyorum. Yani gevelemesi iyi bir şey değil. Gevelediği anda tekrar tutuyorum ki köpek gevelemeyi öğrenmesin. Sadece iyi tutmayı öğrensin. Dikkat ederseniz ağzından almıyorum. Eğer sürekli köpek her ısırdığında direkt oyuncağı ağzından alırsanız köpek ısırdıktan sonra özellikle oyun toplarını kaçırmak istemesin ve aynı oyun içerisinde en az 7-8 defa kazansın. Bu başlangıç eğitimlerini mümkün olduğunca siz de yere eğilerek yapın. Oh, elim ısırdı eşek. Eğilerek yapın. Hatta sizin bedeninize de dokunsun köpeğiniz ki daha sonra bu insanla sosyalleşmede ya da bedenimize dokunmada, insan bedenine dokunmada bir sıkıntı yaşamasın. Eğer bir koruma köpeği olacaksa bu çok çok daha önemli. Bakın biraz çekiniyor dikkat ederseniz. Biraz uzaktım şimdi. Evet, tekrar kendi bıraktı. Bıraktığı için de ben aldım. Tekrar av güdüsü, avlanma güdüsüne bakın inşa ediyorum. Yakaladı. İyi bir yakalama değil bu. Tazelemesini isteyecek. Yani bazen görüyorum videolarda işte havalara kaldırıyorlar, yerler sağa sola savuruyorlar. Hiç bunlara gerek yok. Köpeğin doğasında böyle bir şey yok zaten. Köpeğin içgüdüsünü yine yanlış tuttu. Tazelemesini sağlıyorum. Hop, gördüğünüz gibi tam ısırdı bu sefer de. Tekrar tazelemesini sağlıyorum. Evet. Hop. Ses tonuyla da yaptığını hep onaylayın. Aferin size. Aferin size. Aferin.
Aferin sana. Avlanma, av ve mücadele güdüsü. Eğer bu mücadele güdüsünü çok fazla tetiklerseniz köpeğin agresyona kaçma olasılığı yüksek. Dolayısıyla olduğu zaman aferin sana. Aferin sana, iyi. Hayır, hayır, hayır. Buraya geçtikten sonra geliştirme dönemlerinde bu ısırma oyununu tavsiye ederim. Zira süt dişleri değişecek, kalıcı dişleri çıkacak. Bu kalıcı dişleri çıkarken köpeğin ısırmadan imtina etmesi durumu söz konusu. Birçok köpek yetiştiricisinin de başına gelmiştir bu. Köpeğimizin diş değiştirme döneminde yapmanız gereken artık oyun topuna dönmesi. Yumuşak, bu böyle tenis topu biz yaptık, arkadaşlarımız yaptılar. Çok daha yumuşak oyun topuyla aynı uygulamayı yapabilirsiniz. Güzel. Şu anda gördüğünüz gibi avlanma güdüsünü inşa etmeye devam ediyoruz. Köpeğimiz bununla çok iyi olduktan sonra farklı ortamlarda, farklı seslerde bu inşa çalışmasını yapmaya devam edin. Köpeğin hep sakinliğini, yani av güdüsünü o sakinken severseniz inşa edersiniz ve pekiştirirsiniz. Silkelerken yaparsanız mücadele güdüsünü, yani fight drive'ı teşvik etmiş olursunuz. Fight drive'ın fazla olması da ilerleyen dönemlerde bunun agresyona dönmesi anlamına gelebilir. Aferin. Onun gözü hala bezde. Ve sürekli terk edip gitmiyor. Gitmemesinin sebebi de her oyundan sonra onun kazanmasına müsaade ediyor olmam. Gitmemesi için de kontrollü çalışıyorum şu anda. Kayışı bırakır mısın? İsterseniz kayışı böyle kendi yanınıza bir yere ya da bacağınıza da bağlayabilirsiniz. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Aferin benim oğluşuma. Aferin. İyi tut, iyi tut, iyi tut. Aferin sana. Aferin. Gelen sorulardan bir tanesi de köpeğin topu getirmiyordu. Getirmesi için de yaptığım uygulamayı bir tanesini söyleyeyim. Ya da kaçırıyordu. O kaçırma ya da getirmemeye çalışması. Köpeği bıraksın diye de zorlamıyorum dikkat ettiyseniz. Hemen diğer oyuncağa bakın gösterdim. Diğer oyuncağa gösterince bunu bıraktı. Şimdi diğer oyuncağı sakladım. Evet. Aferin sana. Hemen diğer oyuncağa vererek yaptığı işi başka bir oyuncakla ödüllendirdim. Tekrar aynı egzersizi yapıyorum. Bak, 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 bak. Biraz daha uzağa. Aferin. Gel. Gel oğlum. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Aferin sana. Aferin sana. Bu egzersizi gün içerisinde yaparak köpeğin topu getirmesini de sağlayabilirsiniz.
Şimdi diğer oyuncakları da nasıl kullandığımı göstereceğim. Tabii başka köpeklerde. Bu arada da soruları cevaplayayım ben. Abi diğer ya hangisi o?
Ha, Aşil.
Aşil, tamam. Şimdi Instagram şuradaydı. Alayım biraz sorularınıza bakayım. Kamerayı değiştirir misin yönünü? Evet, gene ben geldim. Evet, bakalım sorular var mı? Burada diyor ki bir saniye. Köpeği kısırlaştırsam oyunculuğu biter mi? <laughs> Kısırlaştırmadan önce ağır görmedim. Bizim görev köpek kısırlaştırmanın oyun güdüsüne, yani gözle görülür bir etkisini gördüğümü söyleyemem. Görev köpeklerimizden birçok şeyimiz var. Materyalle önerirsin. Birazdan geliyor bir tane, birkaç tane daha büyük köpeklerim gelecek. Onlardaki ısırmayı da göstereceğim size. Bir taraftan YouTube'dan da çekiyoruz arkadaşlar. Devamını oradan seyredebilirsiniz. YouTube kanalının linkini bilen varsa oraya atarsa sevinirim. Top at getir yaparken topu bırakıp dönerse ne yapmak gerekir? Topa yeteri kadar drive yok demektir abicim. Çalışırken boyun tasması mı göğüs tasması mı kullanmak iyi? Köpeğin özelliğine ve drive'ına göre değişir. Eğer köpek çok hassas bir köpekse göğüs tasması. Ama iyi sağlam bir köpekse boyun tasması olabilir. Gençlik dönemlerinde ona uygun göğüs tasmasını açıkçası ben tavsiye ederim. Farklı branşta birkaç eğitim yapmalıyım. Bu oyundan önce biraz yormak iyi gelebilir köpeğe. Yorduğunuz zaman daha sakin eğitime katılmasını sağlayabilirsiniz. Hırlamasına müsaade etmeyelim. Evet, yani aşırı hırlama, bu oyunu oynarken aşırı hırlaması ve kafasını çok fazla sallaması. Biraz daha yapacağım. Bakın bundan başladım. Bunu biraz avlanmak için. Biraz önce bir arkadaşım sormuştu. Göğüs tasması daha iyi olur diye. Aslına bakarsanız göğüs tasması daha iyi, daha uzun süre çalışır. Önce avlanma. Bakın yumruğu ve kazanıyor. Sık sık bu oyunu bunun kazanmasını sağlayın. Eğer kazanmasını sağlamazsanız köpeğiniz sizin de keyifli bir oynamak istemez. Ve bıraktığınız anda gevelemesine ya da bıraktığı anda tekrar kaçırması anlamına gelecektir. Yere çöktüm, köpeğin seviyesindeyim. Aykırı olmayan egzersizleri ve eğitimleri köpeğe yaptırmanın da bir faydası yok. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Tazele bakalım. Aferin sana. Tazele bakalım. Aferin sana. Aferin. Bakın kaçıp gitmemesinin en bıraktığı anda da oyuncağı ağzından alarak yine avlanma güdüsünü teşvik etmiş oluyorum gördüğünüz gibi. Isırmaları da bakın şu anda full ısırıyor. Full ısırmaları da özellikle ödüllendirin. Köpeğin hep full ısırdığı zaman oyuncağı kazanmasına müsaade edin. Yani ucundan değil de tam full ısırdığı zaman. Bak şu anda ucundan ısırdı ve agresyona döndü. Vermiyor.
Köpeğin kesinlikle karakterine, yapısına uygun çok egzersizler yapmak. Dedektör köpek eğitseniz de olması lazım. Ne iş yaptığını biliyor olması lazım. Bu oyuncaktan sonra bunu bir deneyelim. Bunu hiç denemedim. Eğer olmazsa bir büyüğümüzü getireceğiz. Bak bakalım, bak bakalım, bak bakalım, bak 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 bak. Evet, bunu daha Tomris'i getir yavrum. Bu arada soruları cevaplayayım. Biraz daha büyüğü var. O diğer oyuncağa geçmiş olanı. Ondan sonra da tekrar devam edelim. Gene ben. Evet, hırlamasına dedik, müsaade etmeyelim. Ev köpeklerinin sokağa bakılması ile ilgili konuya değinirsiniz. İlkay Hanım, yarın sokak köpekleri ve eve sokaklara bakılan köpeklerle ilgili bir yayın yapmayı düşünüyorum. Onların eğitimleri, rehabilitasyonu. Göğüs tasmasının daha iyi olduğunu söyledim. Alev'di galiba. Birkaç branşta eğitim vermekle ilgili sorumuz. Şimdi arkadaşlar, birkaç branşta bir köpeğe eğitim verilmesi mantıklı değil. Hem bombacı hem narkotikçi. Köpek bulduğu zaman hangi prosedürü işleteceğiz? Yani bomba mı buldu diyeceğiz, narkotik mi buldu diyeceğiz. Dolayısıyla köpeğin bir branşı dedektör anlamında olması gayet mantıklı. Ama lakin biliyorsunuz dünyada dual purpose, yani çift özellikli köpekler var. Hem koruma devri hem narkotik, hem koruma devri hem bomba. Bu söz konusu olur ama kokuyla ilgili tek branşın olmasını tavsiye ederim. 3 aylık köpekte oyun geliştirme drive videosu. Aslında bu yaptıklarımızla benzer. 3 aylık köpeğim <laughs> olmadığı için yapamadım. Eğer denk getirirsem onu da size anlatırım. Benim oğlan high drive'ını köpeğin ödüllendirirsek eğitimler esnasında, ağzında sıkı tuttuğu zaman ve takip ettiği zaman ödüllendirirsek, seversek ya da sesle, dolayısıyla bu köpeğin av ya da avlanma içgüdüsünü geliştirmiş oluruz. Ya bu bugün de değişecek bir şey değil ama egzersizlerle, uygulamalarla değişecek bir şey. Bu gösterdiğim köpekler hangi branş için yetişiyor? Şimdi şöyle, biz köpekleri yavruyken alıp bu bombacı olacak, bu narkotikçi olacak, bu koruma devri olacak demiyoruz. Köpekleri uyguladığımız standart eğitim prosedürünü 8-9 aylığa kadar uyguluyoruz. 8-9 aylığa kadar doğru sosyalleştirme, içgüdü inşasını yapıyoruz. İlk testimizi 8-9 aylıkken hangi branş uygun olduğunu yapıyoruz. Yani agresyon var mı? İşte fizik nedir? Yani fiziksel durumu ne hale geldi, mental durumu ne hale geldi, arama kondisyonu nedir? Bu tip testleri yapıyoruz. Ondan sonra da o köpek için en doğru branşı tercih etmeye çalışıyoruz. Şimdi bir köpeğimiz daha geldi. Ondan sonra tamamen soru cevapları ve anlatımlara geçeceğim. Bu hatunun ismi de Tomris. Değil mi Tomris? Gel bakalım. Aferin sana. Aferin sana. Bak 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 Dikkat ettiyseniz ona karşı artık biraz daha sertleştim. Yani yavaş yavaş köpeğe oynarken de daha zorluklar çıkartmaya çalışıyorum. Aferin sana. İşte bu ısırma. Sen ısırmayı her zaman teşvik ediyorum. Hem oyunla, aferin sana. Bakın hem ses tonumla. Aferin sana. Aferin kızım benim. Aferin kızım benim. Aferin sana. Aferin sana. Köpeğin kulaklarına bakın, geriye attı. Tam bir prey drive dediğimiz ara havlaya vurma köpek. Aferin sana. Çek. Aferin. Aferin sana. Hadi bakalım götür. Aferin kızım sana. Evet, şimdi biraz da sorulara cevap verelim. Ver bakalım. Tamam, siz devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, uygulamalar yapmaya çalıştım. Hani şu evlere kapalı olduğumuz günlerde. Şimdi tekrar ofisime geçiyorum. Buradan sorularınıza oturduğum yerden cevap vermeye çalışacağım. Bu videoları bununla ilgili bir özelliği varsa alıştırılabilir ama köpeğin drive'ı yoksa, yani oyunlama güdüsü, avlanma ve av güdüsü yoksa yapabilecek çok fazla bir şey yok. Onu başka bir branşta değerlendirmek gerekir. Dişler kaçıncı ayda değişiyor? Başka bakalım. Abi Bahadır ben. Arka dişleriyle ısırmasını nasıl sağlarız? Bahadır'cığım, arka dişleriyle ısırmasını köpeğimiz sadece arka dişleriyle ısırdığında kazanmasını sağlayarak inşa edebilirsin. Tabii bir de genetik durumlar da var. Yani çenenin yapısı da buna uygun olması lazım. Hulki beklerim her zaman. Başka, evet, neler varmış? Evet, bugün tekrar anlatmak gerekirse bu içgüdü drive'ını daha önceki yayında da söylemiştim. Çocukluktan gençliğe geçmiş köpeklere bir öğretmen edasıyla davranılması lazım. Komutanı gibi, onun amiri gibi ya da onun mesai arkadaşı gibi davranmak lazım. Köpeğin bütün eğitimleri bitip sertifikasyonu da tamamlandıktan sonra artık ona düşman gibi davranması lazım. Ne demek düşman gibi davranmak? Başına gelecek görev esnasındaki başına gelecek tüm olumsuz senaryoları ona düşük dozda yaşatarak bunu başarılı bir şekilde göğüslemesini öğretmemiz lazım. Böylece özgüveni artar. Şimdi görüyorsunuz ya ne tür senaryolarda müdahale ediyorlar. Bu hale gelebilmek için çok fazla egzersiz yapıyorlar. Mehtap Hanım bir soru sormuş. Kaç oyun, kaç dakika dinlenme yapmalıyız ve dinlenme nerede yapmalıyız? Kafeste mi, yanımızda mı? Güzel bir soru Mehtap Hanım. Ben hiçbir zaman böyle saatlerce köpeklerle eğitim ya da egzersiz yapmıyorum. Biraz önce de gördüğünüz gibi 2-3 ısırma egzersizi yapıp kafesine koyup biraz su içiriyorum. 2-3 ısırma egzersizi ya da işte köpeğin sıkılmadan hep bu oyunu özlemesini sağlayacak, isteyerek ve Yer belirliyorum. İlerleyen dönemlerde inşa tavsiye etmem inşası için ama biz görev köpeklerinde kullanmıyoruz. Çünkü görev köpeklerinde birçok branşta, özellikle işte patlayıcı, uyuşturucu branşında mama çok tercih ettiğimiz bir şey değil. Başka sorusu olan var mı? Bakalım. Tam soruyu anlayamadım. Hani birisinin sebebi dişlerinde acı hissetmesi olabilir. Dolayısıyla köpeğin yaşına göre doğru egzersizi yapın. Köpeğin dişlerinin değişme döneminde kesinlikle böyle sert ısırma egzersizlerini önermiyorum. Avlanma sucuğunun ısırması kalacağından dolayı gezme ya da gevelemeyi bırakabilir. Evet, başka bakalım. Zaten Fatih'ciğim şöyle bir durum var. Hani köpeklerde ne gibi branşa yönelmeliyiz sorusu aslında öncelikli olarak köpeği dengeli bir şekilde yetiştirmek. Ondan sonra belli bir aşamada mühendis olacak, doktor olacak demek gibi bir şey bu. Çocuğun yeteneğini bilmediğimiz halde bir yere yönlendirmek, onun yeteneğinin, var olan yeteneğinin körelmesine ve bundan dolayı da mutsuz olmasına sebep olabilir. Dolayısıyla köpeklerde de ben aynı mantıkla bir insan yeteneğini keşfetmiş ve bir eğitim almaya hazır hale gelecek. Ondan sonra aynı üniversite sınavı gibi ya da sınav oluyor bu. Nelerimiz varmış? Mehtap Hanım'ın sorusu. Günde bir iki az. Yani yavru köpek, yani çocuğunuz var. Düşünün, günde bir iki defa oynamakla tatmin oluyor mu? Herhalde bu maşallah evlatlar sizin evlatlarınız. Allah analı babalı sağlıklı sıhhatli büyütsün inşallah Osman Bey. Bir iki oyun yetmez onlara. Özellikle bu kadar yüksek drive'lı bir köpeğe. Yani bir iki oyunla onları o içgüdülerin hem inşa edilmesinde hem de yormakta pek başarılı olamazsınız. İş köpeklerinde yavru seçimi ne olur? Bülent Bey, dün biraz anlatmaya çalışmıştım ama bugün de tekrar bir özetleyeyim. Doğru anne babadan, yani iş köpeği olmuş bir anne babadan gelen ve oyunculuğu yüksek, içgüdüleri, avlanma, av ve mücadele içgüdüleri yüksek köpekler de biz iş köpekleri olarak ayırıyoruz. İş köpekleri, potansiyel iş köpekleri olarak ayırıyoruz. Doğru sosyalleşme, yeteri kadar eğitimle köpeğimizi yetiştirdikten sonra da biraz önce anlattığım gibi belli bir seviyede test yapıp branşını belirliyoruz. Patlayıcı ya da narkotik eğitimlerini siviller alabiliyor mu? Biz vermiyoruz patlayıcı ya da narkotik eğitimlerin. Dolayısıyla özel güvenlik görevlisi olan arkadaşlarımıza kendi firmamız bünyesindeki, biz bir özel güvenlik firmasıyız aynı zamanda, ya da başka özel güvenlik firmalarından gelen arkadaşlara ya da devlet kurumlarından gelen arkadaşlara bu eğitimleri veriyoruz. Ama sivil arkadaşlarımıza ne yazık ki bu eğitimlerimiz çok fazla talep. Biz Mehmetçik kardeşimize da faydalandıklarını belirtti. Ama dediğim gibi sivillere ne yazık ki vermiyoruz. Şanlıurfa'dan selamlar. Bizden de selam Bülent Bey. Allah'a emanet olun.
Monder Monder isimli bebeklikten gelen bir şey değil aslında. Çoğu zaman av güdüsünü tatmin etmek için ya da avlanma güdüsünü tatmin etmek için kendini kendine öğrendiği, işte kedinin kaçmasıyla beraber de bu güdüyü tatmin etmesinden kaynaklanan mutluluk hormonu ya da işte endorfin, birkaç tane hormon var. Şimdi veteriner hekimlerin arkadaşları mesela fasit daireye, kısır döngüye giriyor. O kısır döngüye girmesiyle beraber de köpek o hareketi yaptıkça daha mutlu olmaya başlıyor. Tabii bu hareketin devamında kedinin tepki vermesi ya da işte bir kendini koruma tepki vermesi durumunda da bu mücadele fight drive'a geçiyor. Fight drive öncelikli olarak köpeği <clears throat> sınırlandırılmış ve kontrollü bir alanda av ve avlanma içgüdüsünü tatmin etmeniz lazım. Önümüzdeki günlerde ben Mantrailing takipçi arkadaşlarıma Udemy uzaktan eğitim sisteminden bizim Mantrailing eğitimleriyle ilgili eğitimlerimizi bir süre işte %80, %90 indirimli bir şekilde yayınlamaya çalışacağım ki köpek sahiplerimiz hem sıkılmasın hem de branşlarımızdan bir tanesi de bu olsun. Evet, çok teşekkür ediyorum. Köpek eğitmeni çay içer. At getir de yanımıza geldi. Diğer topu gördü. Bir dakika, göremedim. Bir türlü yorumu göremiyorum. Evet, yorumu göremedim bir türlü. Akışı kontrol edemedim çünkü. Soruyu göremedim. Valla kusura bakmayın. Böyle siz de ekran başında bekletiyorum ama. Bir şey yanlış anlamış yavru köpek. Ona bir eğitimi vermek olabiliyor ama yaptığımız uygulamada niyetimizden farklı bir uygulama yapmış olabiliyoruz. Yani bizim insan hatasıdır. Bizde de ufak bir şey göz bir köpek bundaki topu vermiyorsa yine sınırlandırılmış kontrollü bir alanda. Biraz önce egzersizi de gösterdim. Topu attınız. Geldiği anda o topu bırakmasını sağlayacak daha keyifli bir oyun olduğunu ona hissettirin. Yani köpek her topu size getirdiğinde yeni ve keyifli bir oyun başlayacak hissine kapılırsa çok keyifli topu bırakmaya başlar. Ama her topu getirdiğinde ağzından zorla almak ya da köpeği keyif sağlayacağı bir çalışmalar aç karnına mı tok karnına mı olmalı? Aç karnına da olmasın. Hep böyle değişkenlik yaratmamız gerekiyor. Evet. Spor köpeği için fight drive olmadı iyi mi? Anar, bence spor köpeklerinde aşırı fight drive çok istenen bir şey değil. Bana göre, yani ben spor köpeğiyle uğraştığım dönemlerde çünkü çok modomot yapması gereken görevler var. Yani işte kolluğu zamanında bırakması gerekiyor. Topu, dumbbell'ı doğru bir şekilde taşıyıp bırakması gerekiyor. Fight drive'a döndüğü anda ya da fight drive inşası çok yüksek olduğu anda bunu bırakmakta köpek imtina ediyor. Bu imtinada sadece görev, sonra bir slaytımız var. 3 ayrı eğitim programını yükleyeceğim.
Mehtap Hanım da korkulacak korkusunu teşvik etmek istemiyorum. Yani eğer o köpek korktuğunda aa ne oldu canım falan dediğinizde aslında orada korkulacak bir şey olduğunu köpeğe anlatmış oluyorsunuz. Ve o köpeğe geçirmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla köpek bir şeyden korktuğunda tepkisiz kalmaya çalışıyorum. Eğer başarabiliyorsa köpeğin bu problem yaratıp <coughs> özür dilerim. Bugün ilk defa öksürdüm ama aman kötü yorum atmayın ha. Köpek sorunu kendi kendine aşamayacaksa da küçük küçük destekler veriyorum. Ama köpek bir şeyden korktuğunda siz de ah ne oldu ne yaptı falan diye tepki verirsiniz. Köpeği aslında beden diliyle diyorsunuz ki çok güzel korktun, aferin, böyle korkmaya devam et. Aslında farkında olmadan korkuyu biz inşa etmiş oluyoruz. Ezgi Hanım, bu oyun ile agresyon tetikleyebilir miyiz? Yanlış bir şey yaparak. Köpeğim hemcinslerine karşı agresyon gösteriyor ve sokakta buldum. Muhtemelen de dövüş için kullanılmış daha önce. Ah bu insanları var ya, köpeklere bunları yaptırıyorlar. Şimdi bilmiyorum görüntü mü gitti, bana mı öyle geliyor? Bakayım bir. Heh, geldi. Pardon, yanlış yere dokunmuşum. Oyunda agresyonu tetikleyebilirsiniz eğer yanlış uygulamalar yaparsanız, eğer agresyonu ödüllendirirseniz, eğer köpeğin agresif davranmasını beden dilinizle ve ses tonunuzla teşvik etmiş olursanız. Av ve avlanma güdüsü köpeklerin agresyonunu ciddi şekilde düşüren bir güdüdür. O yüzden biz koku takibi ya da mantrailing köpeklere eğitimleri yapıyoruz ki bu eğitimlere katılan çoğu köpek mesela işte pitbull kırmaları agresif olan köpeklerde zaman içerisinde agresyonun av ve avlanma güdüsünün çok fazla teşvik edilmesinden dolayı düştüğünü görüyoruz. Şöyle düşünün, gece kalktınız, acayip karnınız aç ve buzdolabına doğru gideceksiniz. Yani çok aç, buzdolabına doğru gideceksiniz. Çok yakın bir arkadaşınız da size omuz attı. Yani dönüp onunla kavga etmezsiniz. Gidip önce buzdolabına gidip karnınızı doyurmayı hedeflersiniz. Çünkü acayip açsınız. Gece kalkıp yemek yemek nereden çıktı, onu da nasıl bir örnek artık nasıl hedeflersiniz? Yani orada bir denizde sandviçi ya da hazırladığınız bir şey almakta av güdüsü. Agresyon ne zaman çıkar? Hazırladığınız özene bezene hazırladığınız sandviçi gelip de arkadaşınız almaya kalktığında o zaman hop bir dakika dersiniz. Yani demin omuz attığına hiç gıkınız çıkmayan arkadaşınıza sandviçi hiç size çaktırmadan da yani isteyebilir, yani verebilir misin biraz demeden doğru nazik bir şekilde istemeden eline attığında da ne yaparsınız? Agresife bağlarsınız. İşte agresyonla av ve avlanma güdüsü arasındaki temel dengeyi böyle anlatabilirim. Bilmiyorum oldu mu? Bir tanesi video eğitim, bir tanesi slide olacak. WhatsApp üzerinden size atmış olduğum videoya bakabilirsiniz mi? Ali bakamadım. Bir daha tekrar yönlendirir misin? Yani şu sıra işte bu konularla Bir anda oluşan, gelişen gündemle uğraşmaktan gözden kaçırabiliyorum bazen. Ali'cim bir daha atarsan sana zahmet sevinirim. Kusura bakma. Gözden kaçırmış olabilirim. Evet sevgili arkadaşlar, köpek sahipleri, bugünkü konumuz oyuncu yavru köpeklerde içgüdü inşa etmekti. Biraz uygulamalar, sonra gelen soruları da aktardım. Yarın sokağa bırakılan köpekler, sokak köpekleri, aslında bu kanayan yaramız bizim şeyimiz. Ülkenin kanayan yarası yani. Bununla ilgili fikirlerimi sizinle paylaşacağım. Fikirlerinizi alacağım. Belki bir tartışma ortamı yaratabiliriz. Tabii medeni bir şekilde. Yani bu aşırı hakaretlerin olduğu sokak hayvanlarıyla ilgili bir tartışma ortamlarında birkaç defa bulundum. Ne yazık ki yani çözümden ziyade suçlama ve kavga var. Hayvansever arkadaşlarımızı da özellikle davet edebilirsiniz. Bu günleri, yani bu içeride kaldığımız, hepimizin üstüne kara bulutlar gibi çökmüş günleri belki keyifli bir şekilde sorunlarımıza çözüm bulma amacıyla da çok özür diliyorum. Dediğim gibi geldiğiniz katılıklı kalın, evde kalın.